Merhabalar, Velhasıl Gazetesi YouTube videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün videomuzun konusu spor sohbetleri, spor muhabbetleri. Bugün konuşacağımız konular futbol. Öncelikle videoya geçmeden önce YouTube'a abone olmayı, videomuzu like atmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Şimdi bugünkü sohbetimiz ilk önce Beşiktaş'tan geliyor. Evet, Beşiktaş Orkun Kökçü ile büyük ihtimalle anlaşmaya yakın. Şu anda Serdal Adalı ve Benfica yönetimi şu anda diyaloglar halinde. Şu anda idari işlerinden dolayı Benfica yönetimi birazcık süre istedi. Transfer yüksek bir ihtimalle iki üç gün içerisinde netleşecek ve artık Orkun Kökçü Beşiktaş'ta diyebiliriz. Ve ee, çok konuşulan bir konu daha. Tammy Abraham konusu. Tammy Abraham sakatlıklardan dolayı Beşiktaş'ta bakalım ne yapacak? Çok merak ettiğimiz bir konu. Bir Beşiktaşlı olarak Tammy Abraham'ın transferi bizi heyecanlandırdı ve bu heyecanlı transfer acaba sezon içerisinde nasıl bir konu olacak? Ardından Tammy Abraham çok güzel takımlarda, çok güzel kariyerlerde oynayan bir oyuncu öncelikle. Ve Tammy Abraham, Rafa Silva ikili olarak nasıl bir oyun izletecek Beşiktaş taraftarlarına? Bunları çok konuşacağımız bir gün olacak. Konuşacağımız bir video olacak. Beşiktaş'ta transfer kesinleşti diyebiliriz. Orkun Kökçü, Orkun Kökçü, Rafa Silva ve Tammy Abraham üçlüsü gerçekten Beşiktaş taraftarlarını heyecanlandırıyor. Ve Orkun Kökçü ile alakalı da transfer videoları, transfer duyuruları nasıl olacak? Herkes Oğuzhan Özyakup ile beraber çekecekleri bir videoyu bekliyor. Ve bir diğer konu da Orkun Kökçü, Orkun Kökçü diyoruz. Ama Gedson Fernandes Benfica'ya dönebilir mi yoksa transfer olabilir mi? Bunu Beşiktaş taraftarları da çok merak ediyor. Çünkü Orkun Kökçü geliyor, Gedson Fernandes'in gitme ihtimali de çoğalıyor. Ardından bir diğer konusu da Beşiktaş'ın genç futbolcularla, genç oyuncularla anlaşması. Yakında birkaç transfer haberlere gelebilir, düşebilir ekranlarımıza. Beraber onları da takip edebiliriz. Rashica, Rashica'nın menajeri transfer haberlerine yalanladı. Mönchengladbach ile konuştuklarını, öyle bir şeyin olmadığını, Rashica'nın Beşiktaş'ta önümüzdeki sene top oynayacağı ve aynı kanatta olacağını kesinleştirdi menajeri. Bu açıkçası Rashica için çok önemli bir haber. Çünkü Rashica'yı izleyen Beşiktaş taraftarları hem çok mutlu hem de mutsuzlar. Çünkü Rashica bir maç çok iyi oluyor, bir maç kötü oluyor. Yani düzey bir futbolcu değil. Onun yerine bakalım kimler gelecek? Acaba Rashica yedek mi olacak? Bunu da öbürkü videolarımızda konuşabiliriz. Ardından birazcık futbol sohbetlerine ara verelim. Bugün spor sohbetleri yapıyoruz ve ekranlarımızın başına bir son dakika haberleri geliyor. Formula bir takımı Red Bull Christian Horner ile yollarını ayırdı. Bu haber açıkçası bir buçuk yıldır bekleniyordu. Çünkü Red Bull'da çok büyük strateji hamleleri oldu. Acaba Christian Horner, Horner bir buçuk yıl öncesinde de gidebilir miydi? Acaba Red Bull takımı bu kadar neden dağıldı? Neden Verstappen bu kadar düştü? Hepsini açıkçası bir konuyu toplarsak çok konuşulur, çok muhabbet edilir ama Christian Horner bugün itibariyle Red Bull takımından ayrıldı. Hatta kovuldu diyebiliriz. Ve onun yerine de Red Bull Racing patronu yerine geldi. Ve bir diğer haberimiz de Max Verstappen Max Verstappen Red Bull'da mutlu değil. Yüzünden de belli oluyor yarış sonlarında. Evet, çok iyi bir pilot. Red Bull'un da çok güzel, çok iyi bir pilotu ama Max Verstappen artık bir şeyleri düşünüyor büyük bir ihtimalle ve bu büyük bir takım Mercedes'le. Mercedes C E O'su, Mercedes'in patronu bu transfere artık okeyleşti ve artık Mercedes bakalım Red Bull ile nasıl bir anlaşma sağlayacak? Max Verstappen ile nasıl bir e, diyalog kuracaklar ve Max Verstappen iki bin yirmi sekize kadar bir sözleşmesi var. Bu sözleşmeyi bozup Mercedes'e gelecek mi? Mercedes'e gelirse kimin yerine gelecek? Bu büyük bir tane George Russell yerine gelir ve George Russell yerine Max Verstappen, Kimi Antonelli ikilisini de görebiliriz. Ardından birazcık Formula bir konuştuk. Son dakika haberlerini konuştuk açıkçası. Galatasaray'ın Osimhen'le artık anlaşması an meselesi. yetmiş beş milyona kadar çıktığı konuşuluyor Galatasaray'ın. Bu çok büyük bir meblağ, çok büyük bir para ama Galatasaray taraftarları Galatasaray Osimhen'i çok istiyor. Artık gönül bağı kurdular resmen onlarla. Artık Osimhen Galatasaray ilişkisi çok büyük konuşuluyor ve Osimhen artık gelmesi an meselesi. Artık Napoli yöneticileriyle artık bu işi sonlandırmaları an meselesi. Açıkçası Osimhen bir Beşiktaş taraftarı olarak Osimhen'i izlemek çok büyük bir güzellik. Çok iyi bir santrafor, çok iyi bir oyuncu. Gerçekten e, forvet hattında da Galatasaray'ın çok dinamik olduğunu görüyoruz. Icardi ve Osimhen ikilisi bence Galatasaray için çok çok iyi olur. Çünkü Galatasaray hem Avrupa'da hem Türkiye Ligi'nde hem de başka liglerde, kupalarda yer alacağı için bu ikili açıkçası Galatasaray'ın bence en çok istediği ikilidir. Bakalım Icardi nasıl gelecek? Acaba sezon içerisinde nasıl bir tempo yakalayacak? Çünkü çok büyük bir sakatlık geçirdi Icardi. Biz bu sakatlığı yaşasaydık kesinlikle ayağımızı düzeltemezdik. Daha doğrusu yürümeye değil koşmaya bir halimiz olmazdı açıkçası yürümeye. O yüzden Icardi acaba nasıl bir tempo yakalayacak? Icardi acaba nasıl bir sezon geçirecek? Acaba Osimhen'le iyi bir ikili olabilecekler mi? Çünkü sakatlıktan sonrasında Icardi eskisi gibi olabilecek mi? Bu da çok önemli bir konu ve gece saatlerinde de Galatasaray'ın Halil Dervişoğlu'yla Çaykur Rizespor'la anlaştığı kiralık gönderildiğini de Galatasaray bildirdi. Kendisine de buradan hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Umarım Çaykur Rizespor'da da güzel işler yapabilir.